İnsanlık tarihi boyunca milyarlarca insan hayatın anlamını, evrenin düzenini ve varoluşun nedenlerini sorguladı. İşte tam da bu noktada din devreye girdi. Peki, din nedir? İnsanlar neden dine ihtiyaç duyar? Ve din, toplumları nasıl şekillendirdi? Bu videoda dinin temel tanımını, işlevlerini ve tarih boyunca toplumlardaki rolünü keşfedeceğiz. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa hemen abone olun ve videonun sonuna kadar bizimle kalın. Din, en basit ifadeyle insanın kutsal, doğaüstü veya metafiziksel olarak kabul edilen bir güce inanmasını, bu inanca yönelik pratikleri ve toplumsal kuralları kapsayan bir sistemdir. Ancak dinin tek bir evrensel tanımı yoktur. Farklı filozoflar ve düşünürler dini farklı açılardan ele almıştır. İnanç boyutu. Dini, Tanrı'ya veya tanrılara inanma olarak görürüz. Ritüeller ve ibadetler, tapınma, dua etme, meditasyon gibi ritüeller içerir. Ahlaki ve hukuki yapılar, din, etik kurallar ve yasalar ortaya koyar. Toplumsal bir sistem, insanları bir araya getiren sosyal ve kültürel bir çerçevedir. Örneğin, İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik tek tanrılı dinlerdir. Hinduizm ve Şintoizm gibi dinlerde ise çoklu tanrı inancı vardır. Peki, insanlar neden dine ihtiyaç duyar? Din, sadece bireysel inanç meselesi değil, aynı zamanda toplumların şekillenmesinde büyük rol oynayan bir faktördür. İşte dinin temel işlevleri, anlam ve amaç sağlama. İnsanlar, doğumdan ölüme kadar hayatın anlamını ararlar. Din, evrenin neden var olduğunu, insanın rolünü ve ölüm sonrası hayatı açıklayan bir çerçeve sunar. Ahlaki rehberlik, hemen hemen her dinde insanlara nasıl yaşaması gerektiğini öğreten etik kurallar vardır. Örneğin, komşunu sev veya kimseye haksızlık yapma gibi ilkeler birçok dinde ortak olan kurallardır. Toplumsal düzeni sağlama, din, yasalar, normlar ve gelenekler aracılığıyla toplumsal düzeni sağlar. Örneğin, Orta Çağ'da kilise, Avrupa'nın siyasi yapısını doğrudan etkileyen bir otoriteydi. Dayanışma ve kimlik kazandırma, din, bir gruba ait olma hissi verir. Hac ziyaretleri, ibadetler veya bayramlar, insanları bir araya getiren önemli sosyal ritüellerdir. Psikolojik destek ve umut verme insanlar, zor zamanlarda dine yönelirler. Savaşlar, felaketler veya kişisel krizler sırasında din, umut ve teselli kaynağı olur. Ancak dinin toplumsal etkileri her zaman olumlu mu? Din, tarih boyunca büyük medeniyetlerin inşasında rol oynadı. Ancak aynı zamanda savaşlara, ayrılıklara ve çatışmalara da neden oldu. Pozitif etkiler, eğitim ve bilim, birçok büyük üniversite dini kurumlar tarafından kurulmuştur. Sanat ve kültür, gotik katedrallerden İslam mimarisine kadar din sanata ilham vermiştir. Sosyal yardımlaşma, kiliseler, camiler ve tapınaklar yoksullara yardım merkezleri olmuştur. Negatif etkiler, mezhep ve din savaşları, Haçlı seferleri, reformasyon savaşları gibi olaylar. Kadın hakları ve özgürlükler.
Bazı toplumlarda dinin, kadın hakları ve bireysel özgürlükleri kısıtladığı tartışılır. Bilimle çatışmalar, Kopernik, Galileo gibi bilim insanları dini otoritelerle karşı karşıya kalmıştır. Ancak bu etkiler sadece dine değil, dinin nasıl kullanıldığına da bağlıdır. Bugün dünya giderek sekülerleşse de, din hala milyarlarca insanın hayatında önemli bir yer tutuyor. Bilim ve din ilişkisi, evrim teorisi, büyük patlama gibi konular din ile çatışma yaratıyor mu? Dijital çağda din, sosyal medyada dini içeriklerin yaygınlaşması, online vaazlar ve sanal ibadetler, yeni dini hareketler, spiritüalizm, New Age inançları ve seküler etik anlayışları giderek yayılıyor. Peki, sizce dinin gelecekteki rolü ne olacak? Din, insanlık tarihinin en güçlü unsurlarından biri olmaya devam ediyor. O, bazen bir umut ışığı, bazen de bir tartışma konusu. Ancak ne olursa olsun, dinin bireyler ve toplumlar üzerindeki etkisini anlamak, dünyayı daha iyi kavramamıza yardımcı olabilir. Eğer videoyu beğendiyseniz, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.